Sular geldi. Döküyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1. Oo! Kızları koşun. Gözlerime inanamıyorum. Şuna bakın. Ne oldu, ne gördün Romeo? <gasps> Vay canına. Romeo çok harikaymış. Bunu alalım lütfen. Evet ama fiyatı da harika. Nasıl alacağız? Ben de çok istiyorum. Diğer ay kızlarına haber versem satıcı amcayı kaçırsak? Asla olmaz ay kızı, bunu unut. Niye? Pijamaskelileri bile kaçırabiliyoruz Romeo. Bak ay kızı, aşağı bak. Satıcı amcanın yanında iki tane ayı gibi ayı var. İkisi de kocaman, çok kaslılar. Onları kaçıramazsınız. Hemen sizi yakalarlar. Satıcı amcadaki bu yeni oyuncağı almamızın tek bir yolu var. Pijamaskelilerin altınlarını kullanarak alabiliriz sadece. Pijamaskelilerden altınları nasıl alacağız Romeo? En son çalmaya çalıştığımızda kalkanlı pijamaskeliler bile nöbetçi olarak gelmişti. Artık kalkanlı pijamaskeliler nöbet tutuyor orada. Doğru, haklısın. O yüzden çalmayacağız. Borç isteyeceğiz. Pijamaskeliler lütfen, çok ihtiyacımız var. Sonra veririz diyeceğiz. Bakalım verecekler mi? Şansımızı deneyelim. Olmazsa başka planlar yaparız. Tamam Romeo, ben isteyip geleyim. Pijamaskeliler. Hey, orada kal, yaklaşma. Tamam, kötü bir şey yapmaya gelmedim. Sadece size bir şey soracaktım. Konuş. Romeo ile beraber çok acil paraya ihtiyacımız var. Birazcık bize borç verir misiniz? Daha dün altınlarımızı çalmaya çalıştınız. Şimdi bizden iyilik mi istiyorsunuz? Çok ihtiyacımız vardı çünkü. Yoksa çalmaya çalışır mıyız hiç? Özür dileriz, bir hata yaptık. Lütfen bize borç verin. Bir daha olmayacak. Ne diyorsunuz çocuklar? Versek mi? Bence verelim. Galiba gerçekten çok ihtiyaçları var. İyi, tamam, veriyoruz. Ben sandığı getireyim. Öyle elinde taşıyamazsın paraları. Ya çok teşekkür ederim pijamaskeliler. Siz gerçekten harikasınız. Romeo bir daha kötü plan yaptığında hemen size haber vereceğim. Söz veriyorum. Al, bir sandık dolusu altın. Güle güle harcayın. Bizim de yardıma ihtiyacımız olduğu zaman siz bize yardım edersiniz. Çok sağ ol baykuş kız. Gerçekten harikasınız. Bu yaptığınızı unutmayacağım. Vermese miydik acaba ya? Burayı satın alırsak şu salıncakta sallanırım. Çok güzel şeyler yaparız. Romeo! Romeo verdiler. Ne? <laughs> Bu pijamaskeliler gerçekten çok iyiler. Bazen iyi olmaları bizim de işimize geliyor. Hadi ay kızı, parayı götürelim satıcı amcaya da satın alalım. Dur bir bakayım. Oo, gerçekten bir sandık dolusu altın vermişler. İnanamıyorum. Hadi ay kızı, taşı bizi sandıkla beraber. Gidiyoruz Romeo, sıkı tutun.
Satıcı amca, biz geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Sizi beklemiyordum. Yani daha doğrusu elinizde bir sandıkla beklemiyordum. Bize savaş açmanızı ve bu yeni oyuncağı çalmanızı bekliyordum. Ne oldu? <laughs> Yeni korumalarından birazcık korkmuş olabiliriz. Ama bu oyuncağı çok sevdik. O yüzden kesinlikle almak istiyoruz. Al. Bu da parası. Bir bakalım. Hey, çekil bakalım arkadan. Vay canına. Gerçekten parayı tamamıyla getirmişsiniz. Oyuncak sizindir. Hadi çocuklar gidelim. Peki patron. Aa, inanamıyorum. Ay kızı, bu yeni mükemmel oyuncak artık bizim, inanabiliyor musun? Ben yel değirmeninden kayacağım Romeo direkt. Ah! Ay kızı, ne yapıyorsun? Beni beklesene. Neyse ki tırmanmaya uygun yapmışlar. Ay. Oo, içinde su da varmış. Bakın. Neyse, suya giresim yok şu an. Salıncağıma geçeyim. Tamam. Ben yerimi aldım. Oo, çok rahat burası. Oyuncağın güvenliğini sen sağlayacaksın ay kızı. Git diğer ay kızlarını çağır. Nöbet tutmaya başlasınlar. Tamam Romeo. Bu yeni oyuncak bir harika Romeo. Yuppi yeah. Vay. Buradan bütün her yeri görebiliyorum. Ben burada nöbet tutacağım artık. Tamam ay kızı, istediğin yerde nöbet tutabilirsin. Ben de bu salıncakta çok rahatım. Etrafta da su olduğu için bir serinlik geliyor, güzel. Aşağıda da nöbetçilerimiz var. Aşağıda sanki Luna Park açılmış. Siz de sesleri duyuyor musunuz? Evet evet, benim de süper baykuş kulaklarım duyuyor. Siz burada nöbet tutun, ben gidip bir bakayım ne oluyormuş, olur mu? Olur, git bir bak bakalım ne oluyor. Bir bakalım. Ha? Romeo değil mi o? Bunlar da ay kızları. Vay canına. İyi de Romeo az önce bize parasının olmadığını, o yüzden borç istediğini söylemişti. Yoksa bizden aldığı parayla bu dev eğlence merkezini mi satın aldı? Hemen bizimkilere haber vermeliyim. Çocuklar, çocuklar bunu görmeniz gerek. Neymiş baykuş kız, ne gördün? Sizin bizzat görmeniz gerek, benimle gelin. Hadi söyle işte, gidemeyiz, altınları bırakamayız. Tamam, Romeo kendine devasa bir eğlence merkezi satın almış. Ne? Nasıl? Bildiğin satın almış, ben de anlam veremedim. Az önce bize parasının olmadığını söylemişti. Böyle bir şeyin olmasına müsaade edemem. İyi niyetimizi suistimal etmektir bu. Ben gidiyorum. Kalkanlı kertenkele çocuk, emir komuta ben yokken sende. Tamam, merak etme, güvenliği ben sağlarım burada.
Vay. Romeo gerçekten de güvenliği en üst seviyede tutuyor. 1, 2, 3, 4. Ta en tepesinde bile ay kızı var. Hey, o da kim? Romeo, birisi bizi izliyor. Kalkanlı kedi çocuk. Olamaz, beni fark etti. Ne yapacağım şimdi? Geri adım atacak halim yok. Romeo'nun yanına zıplayacağım. Ben geliyorum Romeo. Süper kalkanlı kedi hızı. Ah. Sert bir iniş yaptık. O da ne öyle? Meteor falan mı düştü? Kalkanlı kedi çocuk, burada ne arıyorsun? Romeo, senle konuşmaya geldim. Ne konuşacaksın benimle? Bize paraya ihtiyacın olduğunu söyleyip bu dev eğlence merkezini satın alamazsın. Paramızı sadece gerçekten yardıma ihtiyacı olanlara veriyoruz. Benim de bu dev eğlence merkezine ihtiyacım vardı zaten kedi çocuk. Bu arada Romeo, şu benim çok ilgimi çekti. Bu değirmenler gerçekten dönüyor mu? Bilmiyorum, deneyip görmek ister misin? Ay kızı, o değirmenin üstünden çekil de bir su dök oradan. Tamam Romeo, hemen su getiriyorum. Ben de sabahtan beri bunu demesini bekliyordum. Kedi çocuk, sen de oradan çekilsen iyi edersin, ıslanabilirsin. Tamam, ben yerime geri dönüyorum. Süper kedi zıplayışı. Ah, tamam, sizi buradan izliyor olacağım. Birazdan tam bir görsel şölen yaşanacak burada. Sular geldi. Döküyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1. Oo! Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Harika dönüyor. Üstteki neden dönmüyor acaba? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Suyumuz bitti. Kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.